Evet. üç bin sekiz yüz geçici mi? Tamam. Tamamı. Üç tane zaten. Ya, yarın gelsem Ge- ge- geçici. C- Cuma günü lazım bana ama. Evet. Yeşim Hanım. Tamam abi. Sağ ol Sinan abi.
Ayzek, yukarıdan sana sesleniyorlar.
Tamam tamam.
Yarın bizi karaya alıyorlar Sirkeci'ye. Sefer yok. Gemiyi bir film için bir de kiraya vermişler. Büfe hizmetleri falan aynen devam edecekmiş ha.
Tamam abi.
Kim var yarın?
Şey kaptanım herkes var da ben yarın saat iki gibi karaya inmem lazım. Benim diş randevum var da.
Diş mi? Ne dişi ya?
Bu ön dişler.
Ha tamam tamam ayarlanır.
Yaptırma dişleri. Böyle çok daha güzelsin.
Abi tamam bak, hakikaten heyecanlanacak bir şey yok. Aynen burada ne yazıyorsa onu oynayacaksın. Burada ne yazıyorsa onu. Sen git bak çalış sakin bir yerde. Bak git git orada arkadaşlar. Ne kadarımız var? Bir dakika. Tamam biraz hızlandıralım orayı.
İki günlük işi var ama bir günde çekeceğim ben onu. Ne diyor bu dallama?
Ee, hocam biraz heyecanlı sadece. Gün batımında yukarıda bir şey çeker miyiz?
Bir bakın bakalım, evet düşünüyorum.
Tamam hocam.
Ablacığım ne çekiyorsunuz ya?
Ee, hocam sizi de oradan alacağız biz birazdan. Burak! Kıvanç Hoca ile bir ilgilen hadi.
Film mi dizi mi birader?
Sinema hocam. Art house.
Salih abi, duydun mu? Artosmuş.
Aferin.
Günaydın, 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 günaydın.
Abi hayırdır?
Gömleğimi, kravatımı, ceketimi.
Dur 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 dur. Dur dur. Aç kapı kapı. Günaydın.
Paşam benim ya. Ne yaptın sen öyle?
Başarılı.
Bir de sıcak getirmişsin canım benim.
Ayran. Bugün biz çalışmıyoruz da orada şimdi yapamazlar doğru düzgün.
Ya. Sen var ya sen.
Sucuklu vardır orada.
Hmm, canım benim, öpüyorum seni.
Karton kahve.
Heh. Merhaba Metin Bey.
Bizde de vardı, ikram etseydik. Bugün filmciler geldi, haberiniz var mı?
Yok. Ne çekiliyor?
Bir gora değil. Şey, şey, şey bugün benimle işiniz var mı? Bugün benim dişçiyle randevum vardı.
Cuma görüşeceğiz sizinle Metin Bey.
Ben Gora ile ilgili şaka yaptım demek.
Kolay gelsin. Salih Bey tamamdır, teşekkürler. Mehmet Bey buyurun. Evet. Size neden dayı diyorlar?
Tecrübeden dolayı efendim.
otuz altı senedir gemilerdeymişsiniz.
Maalesef.
Salih abi ne soruyor?
Alkol alıyor musunuz diyor.
Ağzıma sürmüyorum deseydin.
Evet. Götümden huniyle alıyorum dedim. Teres.
Ne dedi ki?
Hocam tamam herhalde.
Tamamdır. Evet.
Tamam, tamam. Canım bak abartma, tutulma tamam mı? Rahat ol yani. Geliyorsun, çayı bırakıyorsun, çıkıyorsun, bu kadar.
Yapamıyor.
Kasıldı ibne, yapamıyor.
Tepsiyi tutuşa bak abi.
Bak elli kere verdi, veremiyor.
Ya tamam da sakin miyim, sinirli miyim?
Allah Allah, ne alakası var? Sakinsin tabii, getiriyorsun, çay bırakıyorsun, çıkıyorsun, bu kadar.
Ya tamam bırakacağım da sakin.
bırak, Bırak, bırak! Şekerim ne yapıyorsun sen? Hamlet mi oynuyoruz? Çayı veriyorsun, çıkıyorsun. Kim öğretiyor size bunları? Hoca kim senin? Nerede oynadın en son sen?
Annemin yarısı.
Belli! Çık! Hallet şunu.
Tamam hocam.
Abi sana sakin dedim kırk kere ya. Hocam şu ceketi giyseniz gelip bir çay verseniz.
Kırmızı ceketi.
Evet.
Veriyor.
Vay.
Hadi.
Bununla mı?
Evet evet.
Kralını veriyor.
Tamam bekliyoruz sizi.
Hocam.
Hocam.
Hocam. Hadi abim.
Ses akıyor. Kamera.
Oyun. Çayı ver. Gülümse. Gülümse. Bakma kameraya. Gülme. Gülme, gülme. Çekil.
Helal olsun yaptın ha güzel.
He?
Ha.
Acayip.
Artist oldun ha. Çok iyiydin hocam.
Sağ ol hocam. Zor ha.
Yes. <laughs> Heyecan yaptın mı lan?
Adam ne duydun mu?
Ne abi? Evet.
Hocam ceketi alabilir miyiz?
Evet. <laughs> Buraya kadarmış. Türkiye'ci son durak.
Onu alalım. Buyurun.